İyi yolculuklar.
Selamünaleyküm dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, sahil seyahatle yeni bir yolculuğa hazırız. Yolcularımızı aldık aracımıza. Aracımızı da çalıştırdık. Yola çıkmaya hazırız. Hiç vakit kaybetmeden hemen yolumuza koyulalım. Öncelikle Trabzon Otogar'da olduğumuzu belirtmek isterim. Trabzon Otogar'dan Bayburt'a doğru güzel bir yolumuz olacak.
Rota tekrar hesaplanıyor.
Bayburt'a giderken böyle virajlı falan güzel manzaralı yollar olacak.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Daha önceki harita modlarında vardı çünkü oradan aklımda yani güzel bir yolumuz olacak, manzaralı falan. Evet, selamımızı verdik personelimize.
Yeni rota bulunuyor. Sorun değil, yeni rota aranıyor.
Evet, ne oluyor? Şu an navigasyon doğru gösteriyor. Evet, otogardan çıkışımızı yaptık. Evet, nasılsınız dostlar? Umarım iyisinizdir. Keyifleriniz yerindedir. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Evet, değerli izleyenlerim, takipçilerim, abonelerim, sizlerle beraber güzel bir yolculuğa çıkalım böyle sohbet muhabbet eşliğinde. Biletinizi ücretsiz kestim. İstediğiniz koltuktan izleyin beni. Manzaralar eşliğinde gidelim beraber. İki şerit gidiş, iki şerit dönüş şu an. Evet, bir tünele giriyoruz. Şehit Eren Bülbül tüneliymiş. Allah mekanını cennet etsin. Şehit oldu kardeşimiz. Onun ismini vermişler bu güzel tünele. Evet, güzel bir relax seferimiz olacak inşallah. Kazasız belasız. Trabzon'dan da çıkışımızı yaptık. Bayağı virajlar falan olacak. Şu anda başlardayız. Manzara güzelleşiyor gördüğünüz gibi. Bol yeşillik, bol dağ manzarası. Havalar güzel, şöyle güzel bir sefer olacak. Hadi bakalım.
Evet, Maçka tüneline girdik. Maçka yolları taştan, gerisini bilmiyorum. Eyvah eyvah. Tırcı kardeş. Geç sağa. Bekleme yapma. Ah, teke düştü. Eyvah eyvah. Şöyle baktım serbest gibi. Alalım. Evet, şu an iyi. Rampa tırmanmaya başlayacağız herhalde. Evet, şu karşıda dağın manzarasını gördünüz mü bilmiyorum. Oo, burada da kayalar falan. Şu an acayip detaylar olduğu için kasıyor cihaz. otuz F P S'lere kadar falan düşüyor yani, otuz kırk. Ufak düşüşler yaşıyoruz yine. Şu karşı dağın manzarası gerçekten etkileyici. Diğer harita modlarında böyle bu kadar detaya rastlamadım. Ama Oyuncu yüz bis'in harita modu gerçekten bir başka. İlk defa kullanıyorum. Önceden Y K S'nin Türkiye haritası falan kullanıyordum. Evet, tırı da solladık. O bulutlar falan var. Sis mi basacak, ne olacak merak ettim şimdi. Evet, o kadar viraj var ki bir de hafif tempolu gidiyorum. Haliyle savruluyor <laughs> araç bayağı. Güzel de bir cami yapmışlar buraya. Evet, mods, oyuncu yüz biz. Evet, dıştan da görelim. Şöyle belki kapak resmi oluşturabilirim dıştan güzel bir manzara yakalarsam. Evet, sis mis basıyor. Oo, Zigana Tüneli, meşhur Zigana Tünelimiz. Onu da oyuna eklemişler vallahi, helal olsun. Güzel de bir tünel. Tek şerit gidiş, tek şerit dönüş. Evet, tünelden de çıktık. Yollar muhteşem ya. Gerçekten harika bir yol yapmışlar. Manzaralar desen muhteşem. Tatlı tatlı virajlar, ara ara keskin tabi bizi zorlayabiliyor. Biz de tempolu gitmeyi sevdiğimiz için bir hayli zorlanıyoruz bazı yerlerde. Evet, ellilere kadar düştü hızımız.
O fren sesleri, kızaklama sesi falan da geliyor. Bu bir kırk sekizden sonra böyle bir olay oldu. Kızaklama sesi, kayma sesi falan da eklendi yani. Güzel de oldu. Oho! Kaya kaya vurduk vallahi. Yolcular kusura bakmayın. Baya baya kayıyor arabaya. Ha, bu yola göre hızlı gidiyorum zaten de. Böyle olması gayet normal. Evet, altmışlarda hızımız. Evet, Bayburt'a doğru gidiyoruz. Bekle beni Bayburt. Ben geliyorum. Bayağı da tünel var. Karadeniz'in tipik bir özelliğidir böyle. Bolca tünel bulunur yani.
Düz ilerleyin.
Çünkü çok dağlar falan var. O yüzden bu tarz çözümler gerekiyor bu şartlarda. Yolu dolanmak yerine direkt yarıp tünelin içinden kestirme bir şekilde geçmek hem zaman tasarrufu hem yakıt tasarrufu, yani ekonomiye de katkısı oluyor. Bu açıdan güzel yani. Allah devletimize zeval vermesin. Evet, otobüsten sonra da belki bir araba modu kullanırım ya da direkt tıra geçebilirim. Evet dostlar, Bayburt'a girişimizi yaptık an itibariyle. Evet, hız kamerası da vardı üstte.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Sağdan çıkacağız birazdan. Önümüzde bir transporter.
Sağ çıkışı kullanın.
Çıkalım bakalım sağdan. Şehir merkezi otogar diyor.
Evet dostlar, bir yolculuğun daha sonuna geliyoruz yavaş yavaş. Evet, güzel, keyifli bir yolculuk oldu. Ufak tefek de kazalarımız oldu tabi.
Soldan çıkışa hazırlanın.
Neyse, problem değil. Allah'tan oyun yani. Gerçek hayatta <laughs> bayağı sıkıntı yani.
Soldan çıkın ve sonra sağa dönün.
Evet dostlar, güzel bir video olduğunu düşünüyorum.
Sağa dönün.
Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Yolculuğumuz sona erdi.
Instagram Kadir Karaman Official hesabımı da takip ederseniz ayrıca sevinirim. Evet, bir sonraki videolarımızda, maceralarımızda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın. Şöyle sekiz numaralı perona girelim. Hop, tamamdır. Çekelim el frenini. Aracı istop edelim. Şöyle dıştan da son kez bir göstereyim. Kapanış yapalım. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.